Yok. Başkanlar Korosu yok yok. Tamam.
Yok, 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 senin gibisi yok.
Nağmenin güzelliğine bak bu arada.
Ama senin gibisi aldandım, herkes yalan dolan.
<laughs>
Gördüm, senmiş güzel olan.
Bu ne? Saçma sapan güzel.
Ama
Bu kadar temiz name, bu kadar tizde yapmak. Şimdi Türkiye'de en sevilmeyen kadın rengi. Abi biz Türkiye'de ince kadın sesini sevmiyoruz. Özellikle Türk müziği okuyorsa hiç sevmiyoruz. Mümkünse tizden okumasın. Bizde kadın sesleri kalın, erkek sesleri tiz olduğu zaman seviliyor. Ama ben konservatuar yıllarımda o kadar iyi soprano kadın sesleri dinledim ki ve hepsine haksızlık yapıldığını düşündüm. Neden? Çünkü bu kadın seslerini alıyorlar. Diyorlar ki bak bu tonda okumuyor ya, kadının tonu tiz. Rahat orada okuyor. Hayır diyorlar, sen buradan okursan herkese çok tiz gelir. Alıyorlar o sopranoyu. Mezzo soprano yapmak için mücadele ediyorlar. Ve bütün soprano sesleri konservatuarlarda okuyan çoğunluğu bozuk ayrılıyor abi. Gene ilginç bir detay vereyim. Şöyle bir cümle vardır. Konservatuara girmeden önce ay bir güzel şarkı söylüyordum. Konservatuara girdim, bütün hevesim kaçtı. Bu cümleyi söyleten şey bu hata. Abi öyle şey olur mu ya? Seda Eylül Tansık. Öyle bir söylüyor ki mükemmel. Ya bunun pesten okusa, oradan okusa şu tonu ayrı abi, şıkır şıkır. O kadar zor bir şey yapıyor ki abi. O kadar zor bir şey yapıyor ki bu tonda okuyacak. Böyle bir soprano rengi olacak. Bir de takır takır name yapacak. Nefis. Hak ettiği değeri vermiyorlar böyle şarkıcılara. Aşırı sinirleniyorum. Sonra resmi müzik, resmi müzik, resmi müzik videosu. Sadece Başkanlık Korosu'nda canlı okumuş. Diğerleri de böyle bilindik şarkıların coverları. Tam aradığımı bulamadım. Demek ki
Gemimizin yükü ağır, bilmem daha kaç dalga. Tel örgüye mecbur kalır. Sulam rüzgar, sulam dolu.
çok orta tonlar. İlginç. Hakikaten ilginç.